Herkese merhaba. Her sabah günün enerjisi, günün farkındalığı diyerek ufak bir çalışma yapıyorum. Bu sabah da neyi duysaydım, neyi fark etseydim bize ışık ve şifa olurdu niyetimle beraber hangi arkadaşım günün hangi saati ne zaman dinlerse kendisine farkındalık ve ışık olması niyetimle hemen kartımı çekiyorum. Bakalım kartımız bize ne söyleyecek. Sevinçten havalara uç dedi kartım. otuz saniyeden kısa bir sürede uygulanabilen aşağıdaki güçlü görselleştirme yöntemiyle frekansını yükseltebilir, yaratım sürecini hızlandırabilir ve tüm yaşamını değiştirebilirsin dedi kartım. Arzuna kavuştuğunu ve sevinçten havalara uçtuğunu hayal et. Demek ki hep beraber gözlerimizi kapatıyoruz ve en çok arzuladığımız neyse onu düşünüyoruz. Ama onu düşünürken şöyle düşünüyoruz. Ben buna sahibim, ben o arzuma kavuştum ve o arzuma kavuştuğum için çok çok mutluyum. Yani en çok arzuladığımız şeyin gerçek olduğunu hayal ediyoruz ve bunu gerçek olduğunu hayal ettiğimiz noktada, inandığımız noktada zaten enerjimiz değişecek. Enerjimiz değişince de biz değişeceğiz, anı değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, umarım gerçekten hepimizin o çok hayal ettiği şey hayatlarımızda gerçek olur. Hepimiz o arzuya kavuşuruz. Bütün bu çalışmaları kaçırmamak için kanalıma abone olursanız, bana bir yorum ve bir de beğeni bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.